Azot dioksit havadan ağır bir gazdır ve suda kolayca çözünerek nitrat ve nitrit asite dönüşür. Bu durum asit yağmurlarının oluşmasına neden olur. Azot monoksit ve oksijenin etkileşimi ile oluşan azot dioksit gazı oldukça zehirli ve öldürücü bir gazdır. Havaya azot oksit salınımını kontrol altına almak için şu tesislerin sürekli denetlenmesi, ölçümlenmesi ve sonuçların analiz edilmesi gerekmektedir. Termik santraller, çimento sanayi tesisleri, gübre üretim tesisleri, cam üretim tesisleri, çöp yakma tesisleri, seramik üretim tesisleri, biriket üretim tesisleri, sıcak asfalt üretim tesisleri, kağıt üretim tesisleri, araç geçiş tünelleri. Bunun yanında trafiğe çıkan motorlu araçların da sıkı bir şekilde denetlenmesi gerekmektedir. Yasa gereği işletmelerin faaliyet alanlarına göre ortamda azot dioksit ölçümlerini yaptırması gerekmektedir. Azot dioksit ölçümleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.